Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Günlerden pazartesi, yeni bir haftaya başladık. Yeni bir haftaya Bismillah dedik. Şöyle kısa bir çekim eşliğinde sizlere güzel, sağlıklı, mutlu bir hafta sonu dileklerimi iletmek istedim. Arkadaşlar şöyle görsel kaktüs ve sukulentlerimin eşliğinde kendinize dikkat edin lütfen. Covid çok arttı bugünlerde. Gerçi ne kadar dikkat edersek edelim bir şekilde e, illaki sanki bulaşıyor gibi ama yine de e, tedbir bizden, takdir Allah'tan diyelim ve biz e, önlemlerimizi alıp beslenmemize ve kurallara dikkat edelim lütfen. E, güzel bir hafta olur inşallah. Sağlıklı, mutlu, bereketli. Ben birkaç tane kargom vardı. Onları hazırlıyorum. Şöyle burası çok bir hoşuma gitti. İşin gerçeği. Instagram'a bir reels videosu çektim. Bakın böyle. Ürünlerim gerçekten çok güzel. Bunları ben çok ama çok seviyorum. <laughs> Yani çocuğum gibi bakıyorum. Müşterisi çıktığında da satışını gerçekleştiriyorum. Çünkü çok fazla üretim yapamıyorum artık. Tamamen hazır getirtiyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Instagram'a bir reels videosu attım. Bir de YouTube'a şöyle kısa bir video atayım dedim. Bunları beş buçukluk saksıdan yedilik saksılara aldım. Böyle biraz farklı türler gibi geldi. Sanki burada güzel özel türler var da renklenmeden dolayı çok fazla fark edemiyormuşum gibime geldi. Haliyle içerideyiz şu anda. <laughs> Denizin hoyası oraya köşeye atılmış garip vatandaş. <laughs> Ay göndermeyeceğim. Ben de büyüsün. Denizin hoyası, ah bahtsız denizim benim ya. Sarı. <laughs> Bak senin hoya burada vallahi. Yok ya, ben buna bakacağım. Çiçek falan açtırıp böyle ergen yapı böyle göndereceğim. Evet arkadaşlar, bunlar benim Arizonalarım. Ee, çok seviyorum. Bakın şu şekilde bir yine reels videosu için beş buçukluk saksıları birleştirdim. Ee, Instagram'da reels videosu çektim. Ayırabilirim de, bu şekilde durabilir de. Sera'dan yeni gelen ürünlerim oldu fakat e, çekim yapamadım. Bakın atlaslarım geldi. iki adet. Onun bir tanesini bugün e, kargoluyorum arkadaşlar. Derya Hanım'a. E, o da Covid olmuş. Yani e, YouTube'dan beni takip ediyor mu bilmiyorum. Eğer takip ediyorsa acil şifalar diliyorum. Atlasını bugün yollayacağım inşallah. Arizonalarım çok güzel arkadaşlar. Buraya böyle E, bunlar, bu kızlar yayıldılar. Geniş geniş yaşıyorlar. <laughs> Çok güzeller. Koyunum arkadaşlar. Kırmızı başlıklı kızım. Ee, Sukufettin amca. Abbas diyor Fatma ama benim Sukufettin'im o. Gördüğünüz gibi iç mekanda ürünler. Çok fazla güneş almıyor burası. Burası zaten çok fazla güneş de yok mevsim itibariyle. Burası ikindi güneşi alıyor arkadaşlar. Hmm, şu ekveriye gözüme çarptı. Bakın. Bu kızımı niye kimse görmüyor acaba? Bunun büyük hali nasıl bir şey? Taç, taç şeklinde nasıl güzel bir şey olacak acaba? Çok merak ettim. Artık ben kendim büyütüp anaç e, yetiştiremiyorum maalesef. Yer sorunum var. Kendime diye dikiyorum ama e, maalesef satılıyor. Bakın kivi arkadaşlar, salça tenekesine kendime diye şuradan şöyle gözüküyor, gözükmedi tam oradan diktim, büyüttüm ve dün bunu e, Semra Hanım'a satışını gerçekleştirdim. Ne kadar kendime diye diksem de bir şekilde hmm, buradan bir şey uzanırken bu pileyayı e, yapraklarını kırmışım güzelliğin arkadaşlar. Evet, burada iki tane yolde, hatta üç tane boşluğum var. Buralar boşaldıkça çok ama çok mutlu oluyorum. Gerçekten o kadar çok seviniyorum ki anlatamam. Biraz olsun Fatma'nın odasındaki sukulentler, kaktüsler buraya gelsin istiyorum ama e, maalesef bugün <laughs> seradan yeni ürünler de çıkacak galiba. Bu güzelliğim satıldı. Diyarbakır yolcusu gidecek. Kristat arkadaşlar. Kristatları çok seviyorum. Ee, bakın granoviyalar var orada. Vallahi tam da camın önünde güzelleştikçe güzelleşiyorlar arkadaşlar. O kadar bol bebekliler ki. Çok güzeller gerçekten. Aynumlar, sedumlar falanlar, fıstıklar işte arkadaşlar. Öyle dediğim gibi o, o taraf çok hoşuma gittiği için e, hani bir çekimde sizlere güzel bir hafta dilekleri sunmak istedim. Bu krasulayı ben eskiden hiç sevmezdim. Satış, satışını yapmayı bile sevmezdim. <laughs> Yani sıpa ya, vallahi yemin ediyorum. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya arkadaşlar? Yani böyle kendi toprağıma diktim ben. Her gün böyle çıtır çıtır çiçek açıyor. Hadi gel de sevme yani. Gel de sevme. O kadar güzel ki. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Ee, evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Beğenilerinizi, yorumlarınıza talibim. Teşekkür ediyorum. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. E, hoşça kalın.